Bismillahirrahmanirrahim.
Ve huvellezî enşe'e cennatin ma'ruşatin ve gayre ma'ruşatin ve nahle ve zer'a muhtelifen ökülühü ve zeytûne ve rummâne müştebihen ve gayre ve gayre müteşabih.
Müteşabihen.
Müteşabihen ve gayre müteşabih. O yani Allah çardaklı ve çardaksız olarak üzüm bağlarını, ürünleri farklı farklı olarak hurmayı ve ekinleri ve birbirlerine benzer ve benzemez biçimde zeytini ve narı yaratandır. Külü min semerihi izâ esmera ve âtü ey ve öttü hakkahu yevme hasadi ve lâ tusrifu innehu lâ yuhibbul müsrifin. Yukarıda saydıklarımız ürünlerini verdiği zaman onun ürünlerinden yiyin.
Ve
Ve hasat günü yani biçme günü onun hakkını yani öşürünü fakir fukaraya verin.
İsraf etmeyin.
Gerçek şu ki Allah israf edenleri sevmez.
Ve minel
En'ami hamuleten ve ferşen ey ve vellezî enşe minel en'ami hamuleten ve ferşen. Külü mimma razakakumullah ve la tettebi'u huduvati'ş-şeytan innehu leküm aduvvun mübin.
O
O yani Allah hayvanlardan yük taşıyanları ve yününden, kılından, tüyünden yatak, yorgan, sergi yapılan hayvanları yaratandır. Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden yiyin ve şeytanın adımlarına tabi olmayın. Gerçekten o yani şeytan sizin için apaçık bir düşmandır.